Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz dört Sözcü Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sözcü Yayınları sayfa yüz dört yirmi iki. Etkinlik etkinliğin amacı karışımların süzme yöntemiyle de ayrılabileceğini fark etmek. Neler kullanacağız? Bir miktar pirinç, su, çay süzgeci, beherglas. Nasıl yapacağız? bir. Malzemelerimizi fotoğraftaki gibi hazırlayalım. Beherglas'ın içine bir miktar pirinç koyalım ve üzerine su dolduralım. İkinci pirinç ve su karışımını oluşturan maddeleri birbirinden nasıl ayırabileceğimizi düşünelim ve yöntemler önerelim. Üçüncü malzemeleri temizleyip kaldıralım. Etkinlik sonuçlarımıza göre aşağıdaki soruyu cevaplayalım. Suyla pirinci birbirinden nasıl ayırdık? Cevap: pirinci ve suyu birbirinden ayırmak için çay süzgecini kullanarak süzme yöntemini uyguladık. Süzgeç suyun geçmesine izin verirken pirinç tanelerini tuttu ve bu şekilde iki maddeyi başarıyla ayırdık. Dördüncü Sınıf Sözcü Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.